Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bu Brawl Stars bilinmeyen X'leri bulacağız. Şimdi Shelly'den başlıyoruz. Shelly'den e, Shelly'e bakalım. Shelly'de X işareti var mı? Shelly'de yok. Shelly masum. Benim en sevdiğim karakter Nita. Ee, bakın Nita'nın kafasındaki o ayı şapkasında göz gözüne bakın. O X işareti var. Nita masum diyor. Nita. Colt'a bakalım. Colt'un da çenesinde var arkadaşlar. Çenesinde. Başka yerinde yok herhalde. Bakalım. Evet, başka yerinde yok. Sadece çenesinde var. Bull'a bakalım. Bull. Bull da bu masum mu ki? Bull masum arkadaşlar. Yok. Jessie'ye bakalım. Aha! Arkasındaki o köpek çantasının burnunda X işareti var. Barley'e bakalım. Aha bak, Barley'nin elindeki o şey, bir de kulağında da var. Bak, diğer şeye bakalım. Bunda o kadar görünmüyor.
Musical mayhem!
Buna bakalım. Poco'ya bakalım. Poco. Poco Poco Poco. Poco da yok. Poco da yok arkadaşlar. Poco masum. Darley'e bakalım. Darley'den görüyorsunuz. Bakın Darley'nin bu karnında var. Aa bakın kafasında var. Aa bir de bir de şey e, bir de şey e, elindeki o silah çarpı işareti var. Başka da yerinde yok. Hmm, dur sesini iyice açalım.
Ya.
Şey,
E.
kardeşim vardı arkadaşlar. Ee, elindeki o şey, dur sesini biraz daha açayım. Ya de şey Brock'un, aa gözlüğünde de var, bir de aa, elindeki o silahın ortasında şey var, çay X işareti. Dynamike'a bakalım. Bakın Dynamike'ın e, o neresi işte, şurada bir yerdeydi. Orada bakın bakın. Görüyor musunuz? Kafasının altında. X, X işareti var. Bo'ya bakalım. Boya. Boya e, elindeki o şey e, neydi? O işte bakın kanat gibi bir şey var ya. Onun orada.
Tick'e bakalım. Aa, o o o o ha. Bakın Tick'in burnunda var. Bir de şu gülücük şeyinin orada da var. Elinde de var. Ayaklarında da var. Kuyruğunda biraz benziyor o X işareti. sekiz bite bakalım. Aa bakın götünde de var. Bir de hani şu sallanan şey var ya. Bak kablo onun altında da var sarı bir şey. Emoji'ye bakalım. Emoji. Tatlı emoji. Süper emoji. Bakıyoruz emojiye. Emoji masumu. El Primo'ya bakıyoruz. Aha gördüm. Bakın kafasındaki o X işareti var. Bir de şu karnında ıı, X işareti mi ne? Ona da ben, ona da derler ona. Benziyor.
Make like a tree and leaf.
Rosa'ya bakalım. Aa, o kadar göremedim. Dur ne?
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa dur.
Pedals to the metal!
Rosa masum. O zaman. Rico'ya bakalım. Rico. Aa bakın elindeki o silah şey de. Penny'e bakalım. Penny de elindeki o silah da var. Başka yerinde de yok. Geçiyoruz. Carl'a geliyoruz. Carl. Char, Carl mı? İşte Carl. Carl masum. Carl masum masum masum. Carl masum. Jackie'ye bakalım. Jackie de var mı? Jackie, Jackie, Jackie. Oyuna yeni geldi arkadaşlar Jackie. Bunu almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Süper endermiş. Jackie masum. Piper'a bakalım. Piper'da var mı? Piper yok. Piper'da yok. O zaman Piper masum. Şunu şuraya koyalım. Pam'a bakalım. Bakın. Ha bakın çantasının orada düğmelerde mavi şey görüyor musun? Orada da bir de yanındaki o şey de var. İla ne ona? Onu işte o var. O iyileştiriyor. Frank'a bakalım. Aha bakın Frank, Frank. Aha götünde de var. Bakın bir de o elindeki o çarpılar da var. O neydi o? Çekici. Çekicinde de var. Bibi'ye bakalım, sevdiğim karakter. Destansı. Bakın elindeki o e, şeyi görüyor musunuz? Sopasındaki gülücük var. E, kafasında şey var. E, neydi ya? Ona bant yok yok. Neyse. O var. X işareti var. Bea bakalım.
Let's go explore.
Bea çocuk arkadaşlar. Bea çocuk. Çocuk mu? Çocuğa çok benziyor. Değil herhalde. Bea masum. Mortis'e bakalım. Mortis. Mortis. Mort. Oha oğlum, niye bunlar hepsi masummuş? Bak Mortis de masum. Tara'ya bakalım. Tara. Yok. X işareti yok ama kafasındaki o Illuminati göz gibi bir şey var. O da sayılıyor arkadaşlar. Cin'e bakalım. Cin'de var mı? Aha bakın. Göbüşünde var. Göbüşünde o X işareti var.
Go, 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 go!
Max'e bakalım. Max. Max şey mi? Max masum. Masum arkadaşlar. Max de masum. Mer Mer P ne ya? Mir Penguen mi? Mir Penguen onda var mı? Var. Bakın. Orada siyah bir şey var ya, o çarpı x'i. Bir de arkadaşlar hani şurada bir tane zin şeyi var ya. Zincir ne diyorsa okul çantalarında oluyor ya açması için. Onda var aslında, içinde kim varmış biliyor musunuz? Cin varmış. Elindeki o, o şey var ya, bak şimdi uçacak ya. O, o şu küçük yardımcısı Cin var. Öğrendim arkadaşlar. Spike. Spike'ı gördüm arkadaşlar. Bak şimdi elini kaldırıyor yukarı. Bakın gördüyseniz diğerinde yok. Diğerinde yok. Crow'a bakalım, biliyorsunuz. Crow'un zaten burnunda var. Başka yerinde var mı? Yok. Leon'a bakalım. Leon, Leon de çok kolay. Şu bakın şu mavi gözün X işareti var. Sandy'ye bakalım. Sandy, Sandy, Sandy. Sümüklü Sandy. Yok, sümüklü Sandy de yok. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bilgi açmak istiyorsanız abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Bay bay.